Arkadaşlar iyi günler. Arkadaşlar, gizemli dünyanın son keşfi Göbekli Tepe'ye bu sıralar bir tur tarafından kişi başı altmış dokuz biner lira alınaraktan ağlama seansları düzenleniyor. Ve talebin de bayağı yüksek olduğu söyleniyor. Yani kişi başı tura altmış dokuz bin lira para veriyorsunuz. Gidiyorsunuz orada artık ağlıyor musunuz, af buyurun zırlıyor musunuz bilemiyoruz. <laughs> Ben de ağlıyorum. Ya arkadaşlar, bugün Filistin'e, Kudüs'e, Myanmar'a, Doğu Türkistan'a, Afrika'daki açlara ağlamak bedavayken öyle uyanıklara altmış dokuz bin lira para kaptıran aptallarla, salaklarla, kerizlerle aynı ülkede yaşıyor olmama ağlıyorum. İnanın ki bakın, ülke halkımızın psikolojisi çok bozuldu. İyi günlerde değiliz. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.